Şimdi denize girelim mi? Merhaba. İnsan kalabalığını da görmüş olun. Bu şekilde çok kalabalık değil. İnsanlarda maske vesaire hiçbir şey yok. Yani taşlar da çok değil. Akşam daha güzeldi. Daha sıcak hiç soğuk, soğuk sevmiyorum. Burayla ilgili en çok sevdiğim şey böyle biraz daha uzaklaşınca hiç ses gelmeyecek. Sadece deniz ve doğanın sesi ya da sessizliği diyeyim olacak. Bu anı işte gerçekten çok seviyorum. Böyle etrafıma bakıyorum. Dağlarla çevrili falan. Gerçekten bir yeşillik falan. Gerçekten suyun rengi tabii ki turkuaz. Acayip hoşuma gidiyor. Bugün biraz erken bitirdim ve buraya geldim. Denize geldim ve en güzel zamanları denizin, havanın en çok sıcak olduğu zamanda ben içerideyim. Gerçi havada çok aşırı bunaltıcı sıcak değil. Balkonda öğleden sonra balkonda oturuyorum ve balkonumun manzarasını gördünüz. O manzarada çalışıyorum yani, düşünün, çok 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 keyifli. Şöyle iplere gelelim ve size bir anlatayım bakalım. Neden buradayım, ne yapıyorum diye. En sonunda buraya kadar gelebildim. Şimdi size anlatayım ne yapıyorum. Arkadaşlar ben iki ay önce işe başladım. Tekrardan kurumsal hayata geri döndüm. Fakat bu seferki işim e, teknik değil.
Daha e, light diyeyim, daha böyle e, sevdiğim, daha çok keyif aldığım, kendimi daha çok geliştirebileceğimi düşündüğüm bir iş. İki aydır e, çalışıyorum ve bu süreçte aslında koronanın yani güzel tarafı diyeyim, gerçekten bu deme dilim de varmıyor ama korona ile birlikte hayatımızda değişen birkaç şey oldu biliyorsunuz. Önemli değişikliklerden bir tanesi de aslında şirketlerin uzaktan çalışmaya dönmesi. Ve biliyorsunuz ben de bilgisayar mühendisiyim. Bu dönemde aslında bilgisayar mühendislerinin biraz daha e, uzaktan çalışmasının nasıl olabileceğini insanların test etme şansı oldu firmaların. Ve bu dönemde ben hiç yani başladığım günden beri hiçbir daha şirkete gitmedim. Başladığım günde bilgisayarımı almaya gittim, öyle söyleyeyim. Bu uzaktan çalışma kararıyla birlikte ben de e, dedim ki o zaman ben evde çalışacağıma Ölüdeniz'de çalışayım. E, benim tabii ki e, bu kararı vermemde e, şirketin politikaları da etkili. Eğer sizin de şirketiniz hala uzaktan çalışmanıza izin veriyorsa, öyle bir çalışma sisteminiz varsa İstanbul'da durmanın gerçekten anlamı ne? Ve ben biliyorsunuz yeni Asya'dan dönmüştüm, böyle bir e, düzen kurmamıştım gene ama düzen de kurmak hiç istememiştim. Bekliyordum. Hatta işte karavan hayalleri kurduğumu hep söylüyorum. Karavanla ilgili düşüncelerim vardı. Hala da <laughs> vazgeçmiş değilim. E, o yüzden e, böyle bir olanak oluştu. Ben de dedim ki İstanbul'da çalışacağıma Ölüdeniz'de çalışayım ve Ölüdeniz'e bu sayede gelme kararı aldım. Arabayla önce Salda'ya izlediniz zaten. Sonra da Pamukkale'ye gidip e, Kleopatra Havuzu <laughs> diyorum ben oraya, antik havuzu gezdikten sonra Ölüdeniz'e geldim. Ölüdeniz'de daha önce de geldiğim, daha önce <laughs> üç kez geldiğim bir e, otel var, çok sevdiğim. Bu otelin bu şahane manzarasıyla e, çalışıyorum gerçekten. Böyle hani e, gün içerisinde bir toplantıyı dinlerken kafamı kaldırdığımda Ölüdeniz'in o güzel turkuazını ve işte gökten atlayış yapanları gördüğümde gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum. Ve bu e, nomad ama uzaktan çalışma hayatını deneyimleme fırsatı benim için. Hani devam eder etmez bilmiyorum ama gerçekten çok keyifli ki ben geri devam edeceğini ve bunun önümüzdeki yıllarda bir trende e, dönüşeceğini düşünüyorum. Ben de e, o yüzden ben de bunu bu şekilde değerlendirmek, hem bir deneyimlemek, artılarını eksilerini e, deneyimlemek istedim. E, burada en önemli sorun tabii ki internet sorunu. Taşınabilir bir internet edindim. Onunla geziyorum. E, onu her geldiğim yere götürüyorum. Yani otelin fişine taktım ve orada çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Gayet hiç kesintisiz bir şekilde e, çalışmaya devam edebiliyorum. İstanbul'dayken de böyleydi ve İstanbul'da özellikle internet almayışımın sebebi de e, mobil olabilmekti. Yani hani ne kadar uzun görürsün derseniz bilmiyorum <laughs> ama gerçekten e, biraz sanki böyle şeylerin olabileceğini öngörmüşüm gibi de hissetmedim değil. Bunları yaparken yaptığım aksiyonların hepsi çünkü beni bugüne getiren aksiyonlar oldu ve çok mutluyum. Burada olmaktan çok mutluyum. Ölüdeniz'i gerçekten çok seviyorum. Bu turkuazı, şu andaki bu sessizliği, Arkadaki manzarayı görüyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim size. Suyu, suyun rengine bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Yani çok tuzlu falan ama benim çok hoşuma gidiyor. Yani bunun böyle oluşu. Ben bazılarına sıcak geliyormuş bu su. Ama ben, ben bayılıyorum yani. Ee, öyle. Ee, size de aslında bunları gösteriyor olmamın sebebi tabii ki nispet yapmak falan değil. Sizin de e, bunu yapabilme cesareti göstermenizi sağlamak aslında. Olanakları uygun olanlar ya da olanaklarını bu yöne çevirmek isteyen. Çünkü belki farkında değilsinizdir ama bazı firmalar şu anda çoktan e, şirketlerine Aralık sonuna kadar uzaktan çalışma şeklinde fixledi bile. Dolayısıyla artık e, bu önümüzdeki uzaktan, önümüzdeki yıllarda bu uzaktan çalışma sistemi bir trend haline, bir seçim haline gelebilir. Ve ben gerçekten hani korona dolayısıyla olmuş olsa bile bu durumdan çok hoşnut oldum. <laughs> Öyle söyleyeyim, gerçekten çok mutluyum böyle olduğu için. E, buna e, ön ayak olduğu için korona gerçekten hani mutluyum. E, hayatımızı e, bir parça olumlu bir yönde değiştirdiyse birçok insan öldü. Gerçekten onlar için çok üzgünüm, inanılmaz üzgünüm. Ama bir yanda da e, hayatımızda, hepimizin hayatında tarihi bir değişim yaşattığı bir e, hayatımızın ne kadar kıymetli olduğunu, ertelenmemesi gerektiğini hiçbir şeyin ve e, bir takım bunun yanında işte kapitalizmle ilgili e, sıkıntılar olmaya başlaması, işte uzaktan çalışma sisteminin yaygınlaşması gibi şeyler de olduğu için hayatımızda olumlu şeyler de katmadı değil. Velhasıl benden haberler böyle. Biraz daha yüzüp e, keyfini çıkaracağım ben buradaki durumların. Çantam nerede acaba? Şu an çantamı göremiyorum. Gerçekten gördüm. Tamam. İşte böyle oluyor. Yalnız gezimin en büyük sıkıntısı, tek sıkıntısı bu. Ee, şöyle birazdan güneş batacak. Ben de güneşin batışına tam buralarda, şu noktalarda izlemeyi planlıyorum. Ee, size dün gördüğüm o güzel manzarayı inşallah bugün GoPro'dan e, çekip göstereceğim. Bekleyin. İzlediğiniz için, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yapmayı ve artık biliyorsunuz ki ne zaman video koyacağım hiç belli olmuyor. Kaçırmamak için ve tabii ki bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.